Merhaba arkadaşlar.
Ben bugün konuşuyorum arkadaşlar. Muhammed başlasın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle yapı kapışması oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, çok iyi.
Yapı
Muhammed bak üç ay oynayacağız arkadaşlar.
E, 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 arkadaşlar yapı kapışmasının adı bu, bu ne?
Bu Muhammed'in üstünden gidiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Söyle.
Üstündeyim ben.
Beraber miyiz? Hadi bağı yapalım. Yeni bir bağ bu.
Arkadaşlar ben bir tane bak buldum.
Ben, ben biliyordum o bağı.
Sen başka yere git.
Lan Salih kayboldu.
Sen başka yere gider misin?
Salih sen kayboldun.
He tamam. He bak arkadaşlar. Arkadaşlar Muhammed. Uçmuyor bak. Ee, yukarı doğru çıkmaya çalışacağım. Arkadaşlar uçmuyor. Yemin ederim uçmuyor. Dur ben sana yaptım. Öyle değil, öyle değil. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikimiz uçmuyoruz. Abi. Aa düştü.
Hadi
Kıpırdamıyor. Adım ne yapıyor bu? Muhammed. Muhammed arkana bak.
ben de yapacağım.
Arkana bak. Ben var ben bir tane arkandayım arkandayım.
Hayır.
Ay, evet çıktım. Hop. Ayakta durdum. Hadi kardeşim. Arkadaşlar bak üç el oynuyoruz Muhammed. üç elde de birinci bak. Ben üç defa birinci mi oldum? Bir gün senin istediğini yap. Sana istediğini yapacağım. Üç defa ikinci mi oldum? Bir gün senin istediğini yapacağım.
Salih bak ben ne yaptım.
Var mısın? Var mısın? Üç elde birinci ya da ikinci olan ya da şey istediğini yaptıracak.
Ben ikinci oldum.
Daha yeni başladık. Kanepe.
Kanepe.
Evet tamam.
Kanepe mi? Ben hiç bilmiyorum.
Ee, Koltuk.
He. Nasıl bir koltuk? Rengi ne falan.
İstediğini yap. Rengini. İstersen do, don rengini de söyle adama. Değil mi arkadaşlar?
Ben hiç kanepe. Ya oğlum.
Sinerdeki kanepe değil mi?
He?
Sinerdeki kanepe değil mi?
Yani.
O kanepedir ha.
Aa, o hani üstüne.
Kol, bak ne böyle uzun şeyler var ya, uzun uzun koltuklar var ya.
He.
Onlar kanepedir ha.
Koltuk mu yapıyorsunuz?
Evet, uzun koltuk. Valla ben de öyle tahmin ediyorum. Valla öyle bir şey.
L koltuk oynuyor mu? Yapar mı?
He?
L koltuk.
Ne koltuk? Ben değişik bir şeyler de yapmayı düşünüyorum.
Ben sadece kanepe.
Arkadaşlar ben niye derseniz sesini abi niye sesin sesini kıstın arkadaşlar? Benim sesim size gitmiyor arkadaşlar. Ona ses kısmışım. O sesi gelecek size. Yanımda Muhammed var diye e, ne sesler duyabiliyorum. Sıkıntı değil yani.
Arkadaşlar
Az, evet az önce bir video çektik arkadaşlar, ben bir baktım. Kendisi de nedir? Oyun sesinden başka bir şey duyulmuyor arkadaşlar. Şimdi ondan yeni bir video çekiyorum. O video, evet arkadaşlar, bunu atamayız o T N kötü olurdu. Yani
Arkadaşlar bu videoya yirmi like
yirmi beş Pardon deme.
Bağırmasaydın daha iyi.
Yeah. Baba. Baba. yirmi beş like. Hadi Muhammed.
Senin sesini yazma.
Yaz Muhammed yirmi beş like, herkes videoda olduğumuzu anlasın.
yirmi beş like gelirse
yirmi beş like.
Salih'le bir
Ankara'ya gidiyoruz. <laughs>
Su kafaya su dökmek.
Ee, akıllıca bir şey, bir
Eğer oyun oyunda kazanamazsak bir şey, bir şey diyeceğim.
hmm, dur, ben bak e, öyle şey yapacağız, kafamıza su dökeceğiz. Ama çekeceğiz arkadaşlar. Şeyi koyacağız.
O zaman yapalım.
Tamam bugün varım. Sen var mısın?
Arkadaşlar
Ben niye böyle bir şey yaptım ki? Böyle bir şey yapsam daha iyi. Hop, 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 hop. Evet. Hop, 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 hop. Evet arkadaşlar. Daha çok var. iki yüz doksan yedi saniye var. Devam et Allah'ım.
ben oturdum.
Bitirdin. Hani biraz, biraz bir şeyler de ekle. Ben bir şeyler ekledim orada. Neyi?
Tamam.
Söyleme. Zaten bitecek birazdan. Tamam söyleme. Sen söyleme. O zaman en, en önemli şeyi söyleme.
Abi sen de yaparsın.
Yap. Ama söyleme tamam tamam. Hadi. Arkası
Hayır olmadı ya. Yapamıyorum.
Çok güzel oldu. Allah. Murat haberin olsun iki yüz saniye kaldı.
Aa, nasıl koyamıyorum?
Neyi koyamıyorum?
Nasıl? Çok büyük oldu ya. Düşündüğüm gibi olmadı.
Boş ver gitsin, dön düşündüğün gibi olmadı tabii şu. Aa, gördüğün gibi olsun gitsin.
Güzel.
Hadi. Sokarsın herkesin ağzı aç, açık kalır, açık kalmasın diye sokmayayım hadi. <laughs> Sokmuyorum diyorum kadar sokuyorum. Değil mi?
Aslında proje çok güzel oldu. Buna puan veren iyi bir puan veriyorum. Ben mesela
Niye? Belki sen güzel yapamamışsındır, vermemişlerdir. Başka ne yapabilirim? Başka. Hii. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Hani camı alaktan kaç tane yemek? Yüz çok iyi, bana yeter yüz üç tane. Vallahi yeter. Sana yeter mi? Ben bir şey yapıyorum şimdi. Bunu kimse akıl etmemiş düşünüyorum ama akıl etmişlerdir. Kesinlikle etmişlerdir. Etmemişler, etmemişler. Et. seksen bir. Her yüz saniye vardı. Allah sen belanı ver. Benim yüzümü kara çıkardın mı? Boş arkadaşlar kırak. Saçma oldu. Tamam, pratik yapmaya. Evet ya. İnşallah da Mehmet'e iyi şeyler yapar. Değil mi Mehmet?
Nah yapar. Ben...
Arkadaşlar size bir şey yapın. Zaman yetecek.
Bitti. Yetmedi.
Bitti.
Benimki yetti. Evet. İkinci geldik. Bunu kim yapmış? Ben de dört puan. Ben üç verdim ya. dört verdim işte. Sen kaç verdin? dört. Bu ki bazı senin mi? <laughs> Senin mi?
Buraya
Abi ben burada tuvaletimi yapıyorum. Çok.
güzel. Abi geldim güzel.
Ee, az önceki de benimki de. Az önceki benimki de. üç puan veriyorum senin için. Hadi kuzenimsin diye. Mutlu olmam. Muhammed yapamazsın. Biz ne yapak?
He?
Yapsa da iyi verecektim.
Sen
Bu birisi yapmış. Biz kanepe istedik. Bir puan ver. Ama uğraşmış ya. İki puan veriyorum kötü.
Abi ben bunu yapamam.
Evet, evet. Ben yaparım. Bak burada düğmeler koymaz. Benimki görüyor musun? Sarı şeyler koyun görüyor musun? Evet bir tane. O dört yüz saniyede bunu yaptın ancak. Yok. Adam adam böyle bak Mehmet. Mehmet bak. Mehmet bak. Bu, bak bu olan Billo. Abiler yanındaki daşak. Küfür yok, küfür yok. Evet, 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 evet. <laughs> Evet, ev yapmış.
Niye koydu? Bunu niye koydu?
Ahmet. Selamünaleyküm evime gel. Gel bakalım. Allah sen o başa ben Salih Baba'ya veriyorum. Kesinlikle ben alacağım. Sen kime veriyorsun? Kendine. Hiç tahmin etmiyorum. Ama bunlar e, buraya tuvalet yapmaları için bir şey yapmışlar. beş yüz lira kazandım. Ben birinciyim. beş yüz lira kazandım.
Bak geri döne bas. İşte benim kral koltuğum işte bu ha. İşte ya. Kral işte ha. Gördün mü Muhammed? Çok güzel. Bak bak güzel de şey olmuş ha, televizyon da güzel ha. Muhammed. Sen kaçıncı oldun Muhammed? Arkadaşlar Muhammed üçüncü olmuş. Ben hemen gidiyorum Muhammed'in yerine gitmeye çalışayım da gidemiyorum. Hadi Muhammed çık çık.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oo, daha bir bölümümüzü bitirdik.
Aynen. Ben de demiyorum.
Bir, iki,
Hayır, hayır su dökmeyeceğiz.
ya başlayalım gel.
Ben oynayacağım.
Arkadaşlar. Hadi ne de arkadaşlar ben yendim. Muhammed oyundan çıktı. Bütün videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar.